Bolu iki bin yirmi iki yılında son yılların en karlı ve soğuk kış mevsimini yaşadı. Bir sene sonra ise bu sefer Bolu'da en sıcak kış mevsimlerinden biri yaşanıyor.
Bugün on dokuz Ocak iki bin yirmi üç Perşembe. Bir sene önce durduğum tam bu noktada kar kalınlığı elli santimetre civarındaydı. Aralıksız devam eden kar yağışı sonrasında kent merkezinde kar kalınlığı elli santimetreye ulaştı.
Bolulu vatandaşlar iki bin yirmi iki yılında yağan o karın en son yirmi otuz sene önce yağdığını belirtmişti.
Bu sene ise Bolu kara hasret kaldı. Tarihin en sıcak kış mevsimlerinden birini yaşayan kentte hava sıcaklıkları on beş dereceye kadar ulaşıyor.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden elde edilen verilere göre yirmi Ocak tarihinde şimdiye kadar Bolu'da yaşanan en yüksek sıcaklık on üç virgül bir derece. Öte yandan yirmi Ocak iki bin yirmi üç tarihi itibariyle bu sıcaklık rekoru on beş derece ile yenilenecek. Hafta boyunca da sıcaklıklar mevsim normallerinin on derece üzerinde seyredecek.
Güneşli havanın etkili olduğu Bolu'da özlenen karın ay sonunda yağması bekleniyor.
Meteorolojik modellere göre kutuplardaki soğuk havanın Türkiye üzerine doğru hareketlendiği belirtildi.